Ben köpeğe anahtarı Memati koy.
Dostlar şimdi ben bir kısa video çekeceğim ama videom trolleniyor böyle bir küçük bir şahıs tarafından. Çık dışarı. Dışarı çık.
Dışarı çık.
Şaka yapıyorum, dur dur. Aslansın sen, tamam mı? Dostlar şimdi Metehan, sen burada kuşlar var senin hünkârların.
Evet abi.
Ben Metehan'a burada birinci sınıf oyun kuşları verdim. Yani kuşlar çok özel kuşlar. 10 binlik kuşlardan verdik Metehan'a. Metehan sonra bir hevesle hünkârı doldurdu. Bu hünkârları da iyi para ödedi. Çok güzel hünkârlar var. Bunları toplu bir şekilde sahiplendireceğim değil mi bro?
Evet abi.
Tamam, şimdi bir fiyat söyleyeceğiz. Sen sadece şu ikisini tutmak istiyorsun değil mi?
Evet, onlar duracak.
Dostlar burada iki tane hünkârı kendine tutacak şimdi bakın. Bir şu var, kanat böyle hünkârı çok güzel. Benim hünkârı bilgim çok yok. İki bu var. Renkleri müthiş.
Çakma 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 çakma.
Üç şu var. Dört şu kuşun ne olduğunu bilmiyorum. O da gidecek. 5, 6 şuradaki bakın. İkisi yani toplam 6 etti. Sonra şurada var. 7, 8. Sonra şu var 9. Yalnız renk müthiş ya. Bak. Böyle çikolata tarzı. Şöyle ha şuraya aydınlıkta görsün. Bir dakika, onların hepsini şöyle toplayalım. Hepsi toplu dursun. Satılacak olanlar. Tamam mı? Hepsi orada mı?
Orada abi. Biri şuraya gitti. O orada.
Tamam o ikisi.
İkisi orada.
Tamam. Şimdi hepsini şöyle göstereyim. Şu hariç bakın, şu taklacı hariç toplam iki tane üstte var. 3, 4 yerdekiler. Toplam kaç adet oluyor Mete?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane.
11 tane kuş. Dostlar 11 tane aralarından 11 mi hünkârı? Onu...
Onun hünkârı, biri de sarı sakal Kanarya mı?
Ha şu. Şu hariç bunu boş verelim hatta, bu sallayın. Toplam hepsini hünkârı yapalım. 11 adet mi?
10 adet oluyor.
10 adet hünkâr dostlar 4000 TL. 4000 TL yol ücreti de size ait. Bunlar sıradan hünkârlar değil. Hepsinin renkleri falan özel. Bakın şuradan göstereyim. Gagaları küçücük. Fizikleri falan müthiş kuşların. Renkleri de yani nadir renklerden. Ben buraya Metehan'ın Facebook ve Instagram'ını bırakayım. Onunla almak isteyenler görüşür. 4-6 yol ücreti. Yol ücreti de 200-300 tutsa o paraya gider. Kendinize iyi bakın.